Onun yerine sen geç.
Büyük olanı al.
Küçük olan yok, çok büyük geliyor.
Hayır, küçüğü alırım.
Şurada.
Sen niye taşıyamıyor musun?
Haydi buraya.
Tek seferde. Helal olsun vallahi ya.
Şimdi butona tıklayınca olmuyor dediniz.
Bak, butona tıklayınca tıklanmıyor.
Tamam, RPC metot dedi. Bir bakabilir miyim ona?
Şu. Throw guitar phone object photon with
Buluyor. Parametre yok. Parametre vermemişiz. Guitar trigger'a yok, burada değil de.
RMC manager şu.
Parametre vermemişiz.
Ne vereceğiz parametre olarak?
Hangi parametreler vardı?
Ha.
Gitarın view ID'si.
Sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Bu şekilde mi göndereceğiz ama?
Bu şekilde göndermeyeceğiz. Şöyle yazabilir miyim ben?
Yaz. Guitar.
Get component photon view,
Şu an tamam olması lazım.
bunun view ID'si,
Evet. Bir de
bir de karakter. Game karakterin.